Deniz yolu taşımacılığı, uluslararası ticarette en çok tercih edilen ve en eski taşıma yöntemlerinden biridir. Özellikle büyük hacimli, ağır ve düşük maliyetli ürünlerin taşınmasında ekonomik çözümler sunar. Deniz yolu taşımacılığı nedir? Deniz yolu taşımacılığı, yüklerin gemiler aracılığıyla bir limandan başka bir limana taşınması işlemidir. Küresel ticarette taşınan yüklerin yaklaşık yüzde sekseni deniz yoluyla yapılmaktadır. Avantajları, düşük maliyetli, hava taşımacılığına göre çok daha ekonomiktir. Büyük kapasite, tek seferde binlerce konteyner taşınabilir. Uluslararası bağlantılar, dünya genelinde neredeyse tüm ülkelerin limanları üzerinden ulaşım imkanı vardır. Çevre dostu, karayolu ve havayoluna kıyasla birim başına daha az karbon salımı yapar. Dezavantajları, zaman, hava taşımacılığına göre çok daha yavaştır. Esneklik, limanlar arası taşımacılık yapıldığı için iç bölgelerde ek lojistik gerekir. Riskler, hava koşulları ve deniz kazaları nedeniyle gecikme yaşanabilir. Kullanılan yük türleri, konteyner taşımacılığı, en yaygın yöntemdir. Standart yirmilik ve kırklık konteynerlerle yapılır. Dökme yük, kömür, tahıl, maden cevheri gibi paketlenmemiş yükler. Sıvı yük, petrol, doğalgaz, kimyasallar. Proje taşımacılığı, büyük makineler, enerji santrali parçaları gibi standart dışı yükler. Denizyolu taşımacılığında süreç, rezervasyon taşıyıcı firmadan gemide yer ayırtılır. Yükleme, mal konteynerlere yerleştirilip limana taşınır. Gümrük işlemleri ihracat ve ithalat ülkesinde belgeler tamamlanır. Taşıma yük, gemiyle hedef limana gönderilir. Varış ve teslim yük, ithalatçıya ulaştırılır.